Dayı görüversin bana, o gerisi gider. Görebildin mi? Parayı verir.
Akseki'de amatör olarak dört yıldan beri arıcılık yapmaktayım. Kovanlarımızdan kaçan arılar taş kovukları ve ağaç kavuklarına girerek yuva yapıyorlar. Biz de onları e, kışın telef olmasın diye takip ediyoruz ve arıları ağaçlara zarar vermeden kovuklarından alıyoruz ve balı varsa balı alıyoruz. E, genelde bu mevsimlerde az bal çıkıyor. Mesela bu arıdan hiç bal çıkmadı. Sadece yavruya, yavruya gitmiş bu arı güçsüz olduğu için. Bizim e, bu yörenin endemik tür çiçekleri çok olduğundan balıyla da meşhur, meşhur bir ilçede yaşıyoruz. Bölgemize diğer ilçelerden ve illerden de e, tabii balı meşhur olduğu için kovanlar getiren arkadaşlarımız var. Onun için e, arı yoğunluğundan dolayı tabii doğaya kaçan arılar da çok. Kaçan firari arıları da yanımıza getirdiğimiz kovanlarda az önce gördüğünüz gibi kovanlarımıza alıyoruz ve kışa hazırlık yapıyoruz ve sezonun için bal sezonuna hazırlık yapıyoruz. Bazen bulduğumuz arılarda da iki kilo, üç kilo, yeri gelir sekiz kiloya kadar bal bulan arkadaşlarımız var. Şifa niyetine de değerlendiriliyor. Yani yüksek rakamlarda alıcıları bulunuyor. Tabii ki bu da bir şans. Bazen hiç bal olmadan şimdi bizim bulduğumuz gibi de bal çıkmıyor.
Bir yumurta yok.
Ne var mı?
Kaybolmuyor. Ne lan arasana bak.
Çek şurayı. Bakın arkadaşlar. Gerçek balı bilmeyenler. Gerçek bal budur. Bal budur, şifa budur. Yaprak pür ver. Orada burada yol kenarında, televizyonda, şurada burada bal dedikleri bal değil, bal budur. Bakın görün. Kovaya sığdıramayacağız. Ne yapacağız? Arkadaşlar mecburen bıçak vurulmaz gibi görünüyor ama keseceğiz. Kovayı bir görelim, kovaya göre keselim. Şöyle bir parça keselim de.
Altlarını çıkaran bütün sen kes bak. Şunu çıkarayım.
Çıkar.
Orayı bir doldur komple. Şurayı kesiver, ötesi girer. Şu sivri yeri kesiver. Öbürü de girmeyecek belki de. Sığmadı mı daha?
Orayı mahvettik. Onu, onu bir düzelt. Al onu. Şunu bir dumanla arayı. Arılardan bir arın, arındıralım önce.
Tersini çevir bakalım.
Kırılacak.
Arı yukarı hareket etti, aşağıdaymışmış. Yukarıda da çok arı var.
Tut.
Kafayı yandı.
Bu taşın içinden çıkardığımız peteklerde yaklaşık on kilo bal var. Bu doğal baldır, hakiki. Bu gördüğün gibi buyur, yiyebilirsin. Şimdi bu arıların içindeki beyi almak için böyle dizdik çöpe. Bunu içeriye koyacağız kovanın içine. Daha sonra beyi alacağız, yakalayacağız içinden. Bu dağlara kaçan arıları peşine düşüyoruz. Su başlarında arıyoruz. Bir günde dadırıyoruz. Ondan sonra ikinci gün, üçüncü günde bulabiliyoruz. Bu arı kaçmış. Burada taşın deliğinde bulduk. Ve çıkarmaya geldik. Çıkardık. Aşağı yukarı on kilo balı vardı. üç buçuk kilometre uzaklıkta buldum bunu ben. İki günde buldum. Bu kaçan arıları kimse böyle yerlerde, Torosların dağlarında bulamaz. Her adam böyle çok gür bir gıftı yerde, taşın deliğinde umulmayan bir deliklere yapıyor. Aşağı yukarı on bin falan arısı var bunun. Kaçan arılarda böyle yavruyor. Çoğalmasını sağlıyor. Aşağı yukarı yükseklik bin iki yüz rakam da bu dağlara, Torosların dağlarında Bulunan arıları beyni kattık kovana şu an. Arılar görüyorsunuz telaş halinde, kıvrantıda sokuyor insanları. Taşın deliğinde ummadığınız yerde işte elimle de gösterebilirim yani. Seyir halinde arı çok hızlı şekilde kızgın öfkeli seyrediyor. Bu işte Torosların dağlarında hakiki bal, bu doğal olaraktan e, ne diyeyim, bu Torosların dağlarında çiçeklerden, kekiklerden, bitkilerden alan bir baldır bu. Çok güzel bir baldır. Herkes bunu istiyor, tasvip ediyorum. Bu su başlarında takip ediyorum. Her sene aşağı yukarı on, on beş, yirmi arı buluyorum. Ballarını böyle vatandaşı isteyenlere veriyorum şifa niyetine. Bu işler çok zordur, tehlikelidir, yorucudur. Yani insanı sokuyor, rezil ediyor. Ama biz alışkın olduğumuzda bu işin mesleğini severek yapıyoruz. Sabah sekizde başladım buna. Öğlen oldu bak daha hala uğraşıyorum. Yani bu işler çok şey, zorunlu işlerdir yani. Bu herkes gördüğü gibi, karşıdan baktığı gibi olmuyor.